Gözümüzün önünde bir sahne canlandıralım, bir sahne kurgulayalım. Mesela oyundaki bir çocuğa bir miktar misket verelim. Çocuk verilen misketleri ceplerine doldururken kendini çok büyük bir servete kavuşmuş gibi hissediyor. Ve zaten bunu da yüzündeki heyecan ve sevinçten de anlıyoruz biz. Sonra o misketleri çocuğun elinden alalım. Bu sefer çocuk her şeyini kaybetmiş gibi üzülmeye, yana yakıla ağlamaya başlıyor. Misketleri çocuğa tekrar verdiğimizde ise çocuğun gözyaşları diniyor ve tekrar mutlu oluyor. Şimdi bu sahneye dışarıdan bakan bir yetişkin bir cep dolusu misketin bu kadar çok sevinç, üzüntü veya kedere neden olacak kadar kıymetli bir şey olmadığını bilir. Ve çocuğun bu halini de henüz olgunlaşmamasına yorarak çocukça bir davranış olarak değerlendirir, değil mi? İşte hakikatte de bir gün bırakmak zorunda kalacağımız dünya hayatıyla olan ilişkimiz aynen böyledir. Nitekim Rabbimiz dünya hayatını bir oyun ve eğlence olarak tanımlıyor ayet-i kerimelerde. Yani dünya varı misket mesabesindedir aslında. Henüz olgunlaşmamış cahil insan dünyayı bir çocuk gibi görürken, kamil insan dünyayı bir olgun gibi, yetişkin gibi görür. Çocuğun çocukça davranması hoş görülebilir. Bunda herhangi bir problem yok. Ama yetişkin olan birisinin çocukça davranması hamlık olarak değerlendirilir. Ve ham insan düşünmeden yaşar, aceleci davranır, temkinli olmaz, gelecekle alakalı planlar yapmaz, herhangi bir şeye sabretmez. Yeri geldiği zaman pire için yorganı yakabilecek gözü karalık gösterir. Yani dünyanın hazır lezzeti için ileride elde edebileceği ebedi lezzeti elinin tersiyle iter. Böyle bir yapıya sahiptir. Kamil insan kendini her şeyi lütfetme kudretine sahip olan Allah'a beğendirmeye çalışırken, ham insan elde etmesi muhtemel ufak menfaatler için kendini eşine, dostuna, patronuna, müşterisine, sağına, soluna, herkese beğendirmeye çalışır. Esasında insanın ömrü içerisinde düşünce ve deneyimleriyle bu olgunluk derecelerini geçmesi beklenen bir durumdur. Ancak cahillik ve gaflet gibi arızalar insanın bu tekamül yolculuğunu sekteye uğratıyor maalesef. Sınıfta kalan bir öğrenci gibi yaşı ve yaşantısı aksa bile elde etmesi beklenen bilgi ve beceriye ve bilince sahip olamıyor insanoğlu. Ve bu dünya tezgahında onlarca yılını geçirdiği halde bir türlü çıraklıktan kurtulamıyor. İşte bunun nedeni kişinin hakikat eğitimini alamaması, almaması ya da kendi yaşantısından ya da kendisinden öncekilerin yaşantılarından gereken dersi ve ibreti alma kabiliyetini kaybetmesidir. Yani ne alaylı olmayı ne de mektepli olmayı becerebilmesidir. Şimdi size bir olgunluk örneği verelim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatından. Bir gün çölün sert ve zor şartlarında yaşadıkları için şehir adabını bilmeyen bir bedevi, o zamanlar zemini kum ve toprakla kaplı olan mescidin bir köşesine küçük abdestini bozar.
Bu uygunsuz davranışı gören sahabeler hemen olaya müdahale ederek o kişiyi zorla dışarı çıkarmak isterler. Fakat Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onları sakinleştirip o bedeviyi yanına çağırıyor. Ve diyor ki bu ev sadece Allah'ı zikretmek ve namaz kılmak için inşa edildi. Bundan dolayı da burada abdest bozulmaz diyerek neden böyle yapmaması gerektiğiyle alakalı onu bilgilendiriyor ve bilinçlendiriyor. Ve yanındakilere de siz ancak kolaylaştırıcı olarak gönderildiniz. Zorlaştırıcı olarak gönderilmediniz. O halde kardeşinizin bu hatasını düzeltin. Abdest bozduğu yere bir kova su döküverin diyerek onları da eğitiyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Olay şimdi bu. Dikkat edin, kamil insan verdiği tepkinin neticesini, olası sonuçlarını düşünerek tepkisini ortaya koyar. Peygamber Efendimiz de bu düzeltici tavrıyla hem o çırak mesabesindeki bedeviyi eğitti hem de kalfa mesabesindeki sahabelerini. Buradan olgunluk makamında olan babaların acemilik makamında olan evlatlarını eğitirken onların şahsiyetlerini ve onurlarını incitmeden onları eğitmeleri dersi çıkartılabilir. Yine Peygamber Efendimizin belirttiği gibi muhataplarına akılları nispetinde muamele göstermek de bir olgunluk derecesidir, bir kemalat derecesidir. Yani şöyle de ifade edebiliriz bunu. Çocukla çocuk olarak diyalog kurmak da bir olgunluk seviyesidir, bir olgunluk derecesidir. Olgun Müslümanın farkındalığı gelişmiştir. Oltanın ucundaki zokanın oraya ne amaçla takıldığını bilir. Kendisine sunulan leziz haramların, önüne serilen leziz haramların aslında bir cehennem yemi olduğunu, tuzağı olduğunun farkındadır. Olgun Müslüman etrafında cereyan eden hadiseleri seyretmez, onlara nazar eder. Kuklaya değil, kuklacıya odaklanır. Günahın mağduruna değil, günahı ortaya çıkaran etkene dikkat eder. Kamil insan olgunlaşmış bir meyve gibidir aslında. Hani böyle ham meyveler dala böyle sıkıca tutunurlar ama onların tatları acıdır, değil mi? Olgunlaşmış meyvelerse dala tutunmayı bırakır ve onların tatları da böyle lezizdir, tatlıdır. İşte kamil insanlar da aynen olgunlaşmış meyve gibidirler. Olgun ruhlar dünyaya sarılmayı bırakırlar. Dünya malının dünyada kalacağının idrakiyle sen ve ben kavgası yapmazlar. Biriktirme hırsıyla dünyaya gönderiliş amacını unutmazlar. Kendilerini başkalarına gösterme, beğendirme çabasına girmezler. Dünyadaki bu olgunlaşmamışlığı, hamlığı anlamak için kendi yaşadığım olaydan bir örnek vermek istiyorum sizlere. Yaşları o zamanlar küçük olan iki oğlumu parka götürmüştüm bir zamanlar. Ve fıtratlarında bulunan henüz terbiye edilmemiş sahiplenme duygusu her baba gibi beni de rahatsız ediyordu o zamanlar. Çok yoruyordu. O sırada parka şöyle uzaktan baktım. İki tane salıncağın boş olduğunu gördüm ve rahatladım. Dedim ki en azından bu sefer aralarında herhangi bir anlaşmazlık çıkmayacak. Biri bir salıncağa binecek, diğeri başka bir salıncağa binecek diye düşünürken bu sefer sarı salıncak benim olsun, mavi salıncak senin olsun kavgası ettiklerine şahit oldum.
O an bir aydınlanma yaşadım tabii. Herkese yetecek kadar çok olan bu dünya nimetlerinin bölüşülebilmesi için yapılan kavgaların ne kadar çok çocukça, ne kadar çok anlamsız ve gülünç olduğunu idrak ettim. İşte trafikteki öncelik kavgaları, miras kavgaları, haklı çıkma kavgası, benim dediğim olsun kavgası, neden bana yan baktın kavgası gibi nice kavgaların ne kadar çok anlamsız olduğunu idrak ettim. O halde bu hamlıktan kurtulabilmek için halimizi her haliyle kamil bir insan olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına benzetmeye çalışarak olgunluk derecelerimizi, kemalat yolculuğumuzu tamamlayabilir, daha ileri bir seviyeye getirebiliriz.